Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte restoran oyunumuzu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi sizlerle birlikte güzel al- al- alışverişler yapacağız. Zaten gördüğünüz gibi param çok. Keşke en baştan başlasaydım ve direkt V I P'miz geldi. Bu güzel oldu. Gelsin otursun yanına. Bundan da çok para geliyor bilmiyorsanız. Dükkanımı tanıtayım ilk baş size gelirken. Şöyle ışıklanıyorsunuz. Şuradan geliyorsunuz. Yemeklerimiz var. Yerlerimiz halı, halıyla beyaz. İkinci katı mı görmek istiyorsunuz? Hemen buralarda sarı. Şöyle burada çok bir şey yok. Böyle sadece aynı koltuklar öyle dizilmiş. Üç ben Ben de kendim de beğenmedim. Kötü diyorsanız haklısınız. Şöyle şunları yaz. Evet. Şimdi dörde bakalım. Dört. Beşinci katı da yakında açacağım. Dördü de hazırlıyorum beyler. Dördü daha yapmadan yüz kırk sekiz binim olmuş. Hiç oyuna uzun zamandır girmedim zaten ben. Evet beyler. Gidelim şimdi. Dükkanımıza ne yakışır ne yakışır. Dördüncü kata hazırlık yapalım. Ya da beyler ben iki yüz, iki yüz bin falan biriktireyim. Bakalım bir shop'a gidelim. Güzel şeyler varsa ekleriz. Hmm. Öyle bakıyoruz. Güzelmiş ya. Oha! Bu ne ya? Şuralara bakalım. Beşinci katı şu halıyla mı yapsam? Hiç şu halıdan kullanmadım. Bu buna en güzel olan odama kullanacağım. Restoran. İki buçuk mu lan? İki buçuk T L mi? Hayır, iki buçuk diyorum. Allah'ım ya Rabbim şöyle. Beyler inşallah heykelim var beyler galiba. Benim. Dur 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 dur. Bu tarafta değil. Heykelim var herhalde. Benim. Çünkü sıralamada şu an birinci gözüküyorum. Ve Sifa Bey. Oyundaki ismim de öyle. Öylesine koydum beyler.
Bug'a girmiş oyun herhalde. Şöyle. Neyse ben de şöyle yaparım. Bak. Şöyle aç şunları şöyle. Gel. Şöyle. Büyük harfliymiş. Neden olmadı? Selamun aleyküm yazayım bir de. Aleyküm. Sıralamada birinciyim ve heykelim var. Yiyeyim ve heykelim var. Havamızı dağıttık beyler. Ya oğlum bir kere de sansür koyma. Evet arkadaşlar yazayım. Evet arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Neyse şu dansını et sen de. Öyle sana şeyler yazıyorum ben de. Slash e Dance. Hadi bakayım. Neyse. Mal oyun. Aga be sen yeni mi başlamıştın? Beyler benim de böyle dükkanım vardı. Eren kardeşimiz tek değil diyecek. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Eren kardeşimiz ölmüş durumda. Ha bak ben de böyleydim. Bak ben de böyleydim. Adam güzel yapmış ha. Sağ ol sağ ol. Video, bana bir yemek hazırla. Çay kahve neler var? Hamburger istiyorum. Ben de oturayım. Bekliyorum. Oğlum bu tip ne lan, sıra sıraya girmişsiniz. Hepiniz için iç içe. Ne olmuş lan bunlara? Kıyafet değiştiriyorlar. Ben de geleyim mi içine? Wait, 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 wait. on dakikanın altında artık her zaman video gelecek beyler. Ben de kamdan çekiyorum onun yüzünden. Şöyle shop'a girelim hemen. Bak. Burada bu var. Ben de varım. Sifa Bey. Ha bak orada beni bekliyor. Heykelim canım benim. Şöyle masumla işaretleyeyim. Bak burada da benim ben varım. Sifa Bey. Level on dokuz. Gördüğünüz gibi. elli üç level mi? Yok paraymış la.
Leveline bakamıyoruz doğru. Unutmuşum, ben de oyunu unutmuşum. Burası nere? İlk defa gö- görüyorum resmen ha. O, o. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Ben yemek istiyordum da. altı bin dokuz yüz. Ha, az abart. Para mı veriyorum? Aha. Nereye çıktım ben? Don. Don. Şöyle hemen hemen hemen. Köprüden geçelim. Niye ben boş boş şeyler yapıyorum? Videonun canı sıkılıyor şu anda. Gelin beyler. Sizlerle birlikte şurada yemek yiyelim ya. Kankalarımı çağırdım, şimdi geliyor. Discord'umuza da gelmeyi unutmayın. Şöyle, şöyle Roblox. Şöyle botumuz da var. Çok güzel. Bak ben restoranda birinciyim ya. Hem yönetiyorum hem restoran birincisiyim. Şu anda kankam da burada. Mad City birincisi. Mad City videoları da gelecek. Furkan da burada. Zeyro da burada kankam. Hepsini çok seviyorum. Hadi bakalım, videomuz bu kadardı. Şöyle selam verelim. Dans et. Son bir kez dans etme şeyini yapacağım. Şöyle küçük yazayım. Ee, dance. Aha oldu beyler. Bir videonun da sonuna gelelim. Daha fazla güzel böyle bunun gibi videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. yüz elli ve yüz elli yedi bin param oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.